Bursasporlu taraftarların sosyal medya üzerinden Eskişehirspor'un yeni formaları hakkında çok güzel dileklerde bulunmaları üzerine durumu fark eden Bursasporlu yöneticiler, Eskişehirspor Başkanı Mehmet Şimşek'e ulaşarak bir hazırlık maçı yapmak istediklerini dile getirdi. Karşılıklı anlaşma sonucu bu ay sonu Eskişehirspor'la Bursaspor'un hazırlık maçı yapacaklarını ifade eden Başkan Şimşek, şehir takımlarının gücünü göstereceklerini söyledi.
Ha bu maç neyi gösterecek? Süper Lig'de taraftar bulamayan maçlara nispet olsun diye Eskişehirspor'la Bursaspor taraftarları eminim ki o tribünleri dolduracak ve şehir takımlarının gücünü diğer takımlara gösterecek. Eskiden biliyorsunuz tribünler yarı yarıyaydı. Yani doldurabilen dolduruyordu. Biz Bursasporlu taraftarların tribünlerimizi doldurabileceğini düşündüğümüz için e, kale arkası tarafıyla normal deplasman tribünlerini açacağız. Eğer daha fazla talep olursa daha fazla açacağız. Yani e, biz istiyoruz ki stadyumumuzun yarısı Eskişehirsporlu, yarısı Bursasporlu taraftarlar bir arada, hatta yan yana bile seyredebilirler.